Diyerek e, programımızın ana yüzüne ana yüzüne giriş yapıyoruz. Şimdi bakın, iki tane dosyamız burada açık oluyor. Biz burada iki dosyayı da kapatmamamız gerekiyor. Birisi database bağlantısı, biri de programın çalıştığı ana yüz, ana ekran oluyor. Şimdi öncelikli olaraktan e, kullanmış olunan parmak izi, yüz tanıma, parmak izi yüz tanıma, kartlı cihazlar, iris tanıma, yüz tanıma, işte kulak memesi tanıma, bunun, bu gibi cihazları e, sistemlere tanıtırken aktarım egzeleri yazılmakta ve bu aktarım egzelerinden gelen verilere göre cihazların içindeki I D veya kart numaralarını ya da e, personel numaralarını buraya çekiyoruz. Ve buraya çektiğimiz bu personel numaralarını burada yazılıma kişinin ismiyle birlikte girmemiz gerekiyor. Genelde biz yazılımlarda e, yazılımın içine ad soyad yazdığımız için cihazın üstüne herhangi bir ad soyad vesaire bunun gibi şeyler yazmıyoruz. E, çünkü kullanıcı ağır yükümlülük yüklemektense çabuk bir şekilde işlemini yapmayı uygun görüyoruz. Öncelikli olarak burada personel işleminden personeli tanımlamasının yapılması gerekli. E, nasıl? Ekle diyerek e, gerekli alanları, bakın gerekli alanlar şunlardır. Sadece programın giriş çıkışlarını alabilmek için e, doldurmamız gereken alanlar adı soyadı, işte kart numarası, örnek veriyorum e, bin beş yüz. Şimdi bakın, genelde cihazlarınız bin beş yüz olduğu için, yani şöyle söyleyeyim, bin kişilik olduğu için standart piyasada bulunan cihazlar bin kapasiteli olduğu için, yani bin kişi kapasiteli olduğu için biz burayı dört tane kullanıyoruz. Yani üç sıfır bir şeklinde kullanıyoruz. Yani çift sıfır on, sıfır yüz, örnek veriyorum bin, örnek veriyorum dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz rakamı da dört tanedir. dört tanenin üzerine çıkmıyoruz. Örnek veriyorum bin beş yüz yaz. Sicil numarası. Bazı firmalarda, e, büyük firmalarda sicil numaraları kullanılıyor. Bu sicil numaralarını buraya giriş yapabilirsiniz. E, genelde biz kart numarasını girmenizi istiyoruz olmayan yerlerde. Daha sonra giriş tarihi, işe giriş tarihidir bu. E, hemen yazıyorum. İşte e, sıfır bir sıfır bir iki bin on yedi. Daha sonra çalışma grubu bölümü var. Bakın diğer yerlerde e, çalışma grubunu seçiyorum. Çalışma grubu genel vardiyası diyelim, örnek veriyorum. Vardiyası dokuz otuz on dokuz otuz arası bir vardiyası varmış. on iki ve yirmi iki arası bir vardiyası biz oluşturmuşuz. Bunu genelde teknik servisler ve yazılımdan anlayan kişilerin oluşturması gereken e, parametrelerdir. Çalışma parametreleridir.
Bunu ben sıfır dokuz otuz ve on iki ilk giriş hareketi hangisi ise ona göre vardiyasını oluşturuyorum ve ona göre hesaplama yapıyor. Ama genelde bunu burada, genelde demeyeyim, e, direkt burada bunu ilk başlayan vardiyayı seçmeniz lazım günde. Artık parmak izinden ya da cihazlardan, e, takip cihazlardan gelen veriye göre bu kendisi otomatik giriş çıkışta kendisi bu vardiyayı oluşturacaktır zaten. Bu sadece görsel amaçlı buraya seçtiğimiz bir yerdir. Ee, burada aşağı doğru geldiğimizde departman, ünite, bölüm, birim, servis, özel kod, özel kod iki, program yetki. Bunlar oluşturulursa buralarda doldurulabilir. Fakat yazılımın çalışması için doldurulması gereken yerlerde hemen altta da bir F M onay var. F M onayı işaretliyorum. Net ücret bölümü. Örnek veriyorum bin beş yüz lira maaş alan birisi bu. Saat ücreti beş, beş liraymış, günlük ücreti elli liraymış. Yani buradaki amaç bin beş yüz bölü otuz bölü on saat üzerinden hesap yaptığı anlamına geliyor. Şimdi burada bunu yazdıktan sonra aslında programımızın maaş hesabı yapabilmesi için, bu deneme deneme kişisinin maaş hesabı yapabilmesi için yeterlidir. Şimdi burada ee, diğer yerler sizlere kalmış doldurulup doldurulmamız. İşte banka hesap şubesi, evtel, T C kimlik numarası, doğum yeri, eşi, ili, kaç çocuğu var, notu, adresi, cinsiyeti, kan grubu, bunları sizler isteğinize göre doldurabilirsiniz. Fakat yazılımın çalışması için doldurulması gereken alanlar bunlardır. Nelerdir? Adı, soyadı, kart numarası, sicil numarası, giriş tarihi, çalışma grubu ve vardiyası. Fazla mesai alıyorsa onayı ve net ücretini yazmanız gereklidir. Şimdi bunları doldurduktan sonra kaydet diyerekten kayıt edeceğiz. Özel, özel ayarlarda kişiye göre fazla mesai katsayısı ve fazla mesai bir ücreti belirleyebiliriz. Yemek ücreti belirleyebiliriz. Yol ücreti belirleyebiliriz. Ve İ K, sicil bölüm, şirket tanımlama. Buradaki şirket bölüm ve sicile göre muhasebe puantaj programlarına aktarım sağlanıyor. Maksimum sınır belirleyebilirsiniz normal çalışmada. Sınıf belirleyebilirsiniz vesaire. Ben burada vazgeç diyorum. Kaydetmek isterseniz kaydedeceksiniz ve kayıtta burada kayıtlar oluşacak bu şekilde. Şimdi burada e, bir personeli çıkış yapmak için ne yapıyorsunuz? Örnek veriyorum. Çıkış yapacaksınız. Bu kişi üstüne çift tıklıyorsunuz ve çıkış tarihi yazaraktan çıkış işleminiz yapılıyor. Fakat biz genelde şunu şu şekilde yapıyoruz. Diyoruz ki bu kart numarasının önüne Ç nokta koyun.
Çıkış yaptım. Ç H, Ç sayısal bir değer değildir. Metinsel bir değerdir. Metin değeri bitmiş, sayısal değer başlamış şeklinde Ç nokta. Sicil numarasının arkasına sıfır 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 ya da bir bir bir. Yani ne oldu? Ben yirmi üçü aslında boşa çıkarmış oldum burada. yirmi üçü program görmeyecek. Ben buradan zaten yirmi üç, bunun da yirmi üç olduğunu zaten görüyorum. Çıkış tarihinde yazıp şuraya işte örnek veriyorum sıfır bir sıfır bir iki bin on yedi kaydet dediğimde bu kişinin çıkışı yapılacaktır. Tabi çıkış yapıldıktan sonra bu kişinin ee, normal ee, şekli şu şekilde görünecektir. Nasıl görünecektir? İşten çıkış tarihi yazıldığı için bu kişi kırmızı görünecektir. Şimdi bakın kırmızı görünü, görünecektir. Toplu kapattan da bunları kapatarak bakın yukarıda hemen toplu kapat var. Bu listemizde görünmesin diye çalışan listemizde şu an kapatılanlarda gösteriyorum ben size ama çalışan listemizde görünmesin diye toplu kapattan bunu kapatmamız gerekiyor. Kapatırsanız listelerde herhangi bir şekilde görünmeyecektir. Çentik atıyorsunuz kapat bölümüne. Zaten işten çıkış tarihi bakın şöyle genişletirseniz burada yazıyor. Kaydet deyip yukarıdan da kaydet butonuyla kaydetmeniz gerekecek. Sol tarafta hemen burada süzme bölümleri var. Sağ tarafta personel bölümünde yıllık izinleri görebilirsiniz. Yıllık izin hareketlerini görebilirsiniz. Zimmet defteri tutabilirsiniz personel verdiğiniz zimmetleri. Personel ihtarlarını buraya kayıtlayabilirsiniz. Artıya basarak açıklama, tarih ve açıklama yazaraktan tutabilirsiniz. Bunları raporlamaya da dökebilirsiniz. Örnek veriyorum, raporlama nasıl olacak? Şu gördüğünüz Excel gibi gördüğünüz tabloda seçebildiğim, bakın tıkladım şuraya kadar. Burada sağ tıklayın, fark etmez. Nerede tıklarsanız tıklayın. Mouse'un sağıyla tıkladığınızda yaz diye bir bölüm gelecek. Burada yaz personel rapor dediğinizde size personelin raporunu gösterecektir. Biz bu raporları dizayn yapabiliyoruz. Tabii ki ee, programı kullanan firma bize bu raporların şu şekil ya da farklı bir şekil ya da istediği şekil yapılmasıyla ilgili bilgilendirme yaparaktan bunları değiştirebiliyoruz. Tabii ki e, bir ücret karşılığında oluyor bu raporların hazırlanması. Çünkü standart bir e, raporlar size zaten veriliyor ve bu standart raporlar genel bazlı herkes tarafından kullanılan raporlar. Şimdi buradan e, almak istediğim raporu yazdır diyerekten yazıcıya gönderebilirim. Print diyerekten tanımlı olan yazıcıma yazıdan çıkart çıktı alabilirim. Close deyip buradan çıkabilirim ya da çarpıyla direkt çıkabilirim. Çarpıyla kapattım. Şimdi burada bir özellik nedir? Örnek veriyorum. Ee, yaz yıllık izin. Yıllık izinleri yazdırabilirsiniz. Excel'e design yapıp seçili olanları A sütunu, B sütunu. Mesela şu seçiliği kaldırdım. Departmanı atmadı. A, adı A sütunu, soyadı B sütunu, S kodu C sütunu oldu. Yani bunu kaydet derseniz de bu şekilde Excel ayarı yapıp Excel'den yazdır deyip Excel'den bunları bu şekilde alabilirsiniz.